Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünkü tarihi 28 Ağustos 2021. Verenel Derneği tarafından 2020 yılında Arakan kamplarında yapılmış olan su kuyularının kontrollerini şu an yapmaktayız. Bulunduğumuz yerdeki bu su kuyusu Ekim 2020 yılında yapılmıştır ve bu su kuyusunun numarası A69'dur. Bu su kuyusu şefaatli temsilciliği Şehit Jandarma Uzman Çavuş kıymetli başımız Sayın İlyas Karadavut'undur. Bu su kuyusunun kontrolü şu an gerçekleştirmiş olduk elhamdülillah. Su kuyumuz iyi ve sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Allah kıymetli başımızdan razı olsun.